Evet Stalin, bıyıklısın ama biz daha adamız. Stalin hemen emir verdi. Şu bombayı biz de hemen yapmalıyız. Yoksa Amerika ile yarışamayız. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz kırk dokuz Sovyetli fizikçiler Joe bir adlı ilk nükleer silahlarını test etmeye başardılar. Belki merak ediyorsunuz neden bu korkunç silaha ciddi bir ad vermediler? Joe bir ne demek Allah aşkına? Joe bir güçlü liderlerinin baş harfleridir. Joseph Stalin. Bundan daha korkunç bir şey mi var? Bıyıklı adam geldi. Kime daha adamız demiştiniz? Amerika haberdar olduğunda çıldırdı. Sovyetler bizim bilgilerimize nasıl ulaştı? Kesinlikle casuslar vardır. Amerika istihbaratı büyük bir soruşturma yürüttü ve sonuç olarak Manhattan Projesi'nde Sovyetlere bilgi sızdıran iki bilim adamı vardı. Klaus Fuchs ve Theodor Hall. Kendilerine güvenen devlete neden ihanet ettikleri sorulduğunda ilginç bir cevap verdiler. Hiroşima ve Nagasaki'deki bombanın sonuçlarını gördükten sonra Amerika'nın bu eylemi tekrarlayacağından emindik. Çünkü Amerika bu büyük güçle birlikte Nazi Almanya'dan daha beter bir devlete dönüşebilir. Ancak bu gücü birden fazla ülkeye dağıtırsak dünyada denge bulunacak. Nükleer silahı kullanmaktan korkacaksınız. Bu silahı kullanırsanız bugün vurabilirsiniz ama yarın kesinlikle vurulursunuz diye düşünebilirsiniz. Devletimize ihanet etmiş olabiliriz ama insanlığa sahip çıktık biz.